Heyetiyle yapıldı. Önümüzdeki dönemde de bu müzakerelerin devam etmesiyle alakalı prensip kararına bugün itibariyle varmış olduk.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli misafirlerimiz, Sayın Genel Başkan, kıymetli heyeti ve değerli basın mensuplarına teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Biraz evvel Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi kendileri bir iade-i ziyarette bulundular. Son derece sıcak ve samimi bir ortamda görüşmemizi gerçekleştirdik. Bu görüşmede Türkiye'deki ekonomik koşullar, bununla beraber adalet noktasındaki problemler ve bununla beraber Gazze'de yaşanan olaylar, dış politikaya ilişkin bir takım konular ele alındı. Karşılıklı görüş alışverişinde, fikir alışverişinde bulunuldu. Gerçekten de Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi ekonomik zorluklar Türkiye'de had safhada, adaletle ilgili problemler had safhada ve dış politikada da hem Gazze'de hem de diğer Müslüman coğrafyalarda yaşanan problemler ortada. Dolayısıyla bunların çözümü için, bunların düzeltilmesi için mevcut iktidara alternatif bir gücün ortaya konulması ve seçmene de umut olacak çalışmaların yapılması gerektiği konusunda e, hemfikiriz. Kendileriyle fikir birliğine vardık. Bu ziyaretin inşallah ülkemiz için, milletimiz için, her iki partinin tabanları, seçmenleri için, teşkilatları için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve bir kez daha bu nazik ziyaretlerinden dolayı, iade ziyaretlerinden dolayı Saadet Partisi heyetine, Sayın Genel Başkan'a teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun. Basın mensuplarına da ayrıca ilgilerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sorumuz olacaktı. İlk sorum e, her iki genel başkana da olacak. E, bugünkü görüşmede bir ittifak konusu gündeme geldi mi? Seçim çağrıları sizin tarafınızdan da yapılıyor. Yakın zamanda e, iki parti arasında bir ittifak görür müyüz? Bu ilk sorum. İkinci sorum da Sayın Erbakan'a olacak. İmralı polemiğinde M H P'li Semih Yalçın'ın size yönelik sert ifadeleri oldu. Küçük partiler dedi. E, Türkiye gerçeklerini ıskalayan politikacıların akıbeti siyasi kabristandır dedi. Buna ilişkin yanıtınız ne olur? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Daha ziyade sizle alakalı soru.
Evet. Tabii Saadet Partisi ile Yeniden Refah Partisi olarak bundan sonraki süreçte temasımızı daha sıkı bir şekilde ve daha sık bir araya gelerek sürdürme noktasında bir fikir birliğine vardık. Tabii ki seçime daha çok uzun bir zaman var.
Türkiye'de şartlar, dengeler, gündem çok hızlı bir şekilde değişiyor. Siyasi aritmetik, siyasi atmosfer çok hızlı bir şekilde değişiyor. Bugünden bir ittifak yapalım veya yapmayalım demek değil ama seçime yönelik olarak birlikte neler yapabiliriz? İki parti seçim öncesindeki dönemde de hem mecliste hem meclis dışında birlikte neler yapabiliriz? Bununla ilgili olarak görüşmelerimizin daha sık, daha yoğun bir şekilde devam etmesi noktasında bir görüş birliğine varıldı. Tabii M H P kanadından gelen tepkileri anlamakta zorlanıyoruz. Bir defa eğer İmralı'ya gidip bir görüşme yapmak bu kadar tepki gösterilecek kadar kötü bir şeyse neden Sayın Bahçeli sürekli olarak İmralı'ya gidilsin, İmralı'dan görüş alınsın, İmralı'yla görüşme yapılsın diyor aylardan beri. E, kötü bir şey değilse, İmralı'yla görüşmek gerekliyse, makulse, uygun bir durumsa, öyleyse bu tepkileri neden veriyorsunuz? Çünkü bizim söylediğimiz gayet nezaket çerçevesinde Sayın Bahçeli'nin gidip bu görüşmeyi yapmasına yönelikti. Bununla ilgili tabii bu ifadeleri ortaya koymak isterim. Bir de tabii küçük partiler diyorlar ama biz Yeniden Refah Partisi olarak bugün altı yüz elli iki bin üye ile Milliyetçi Hareket Partisi'nden üye olarak daha ileri seviyedeyiz. Ayrıca otuz bir Mart seçimlerinde de belediye meclis üyeliği seçiminde aldığımız yüzde yedilik oy oranıyla yine Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha yüksek seviyede bir oy aldık. Bunu da tabii kendilerine hatırlatmak isterim.
Evet, e, bu ittifaklarla alakalı kıymetli arkadaşlar, e, Türkiye'de hazine yardımı alan siyasi partilerin e, hitap edemediği, beklentilerin karşılanamadığı çok ciddi bir seçmen kitlesi var. E, o seçmen kitlesine ulaşabilmek için, onların umudu olabilmek için e, bugün önemli müzakereler yapıldı. Seçimler e, iki bin yirmi yedi yılında yapılacak gibi duruyor şu an için. iki bin yirmi yediye kadar siyasette birçok dengenin ben değişeceğini düşünüyorum. yüz seksen dört tane siyasi parti var. Hepsi de çok kıymetli partiler. Hepsi de seçmen kitlesi olan e, siyasi hareketler. Ama e, milli görüş geleneğinden gelen siyasi partilerin e, sık sık bir araya gelmesi, e, ülkedeki, e, bölgedeki gelişmeleri değerlendirebilmesini ben çok kıymetli buluyorum. Eminim ki e, önümüzdeki dönemde e, iktidar partisinde e, oy veren seçmenlerin acaba e, kim var, başka kim var ki oy verelim sorusuna cevap verebilecek e, adresleri oluşturmanın gayretinde olacağız.
Buyurun, hoş geldiniz.
T R T Genel Başkanı da olacak. İki sorum var. İlki Cumhurbaşkanı'nın e, dün yapmış olduğu Gazze ile ilgili bir açıklaması vardı ateşkes üzerinden. Çıkıp bunu sadece ateşkes imzaladılar diyerek küçümsemek kimsenin haddi de hakkı da değildir dedi. İsrail'in verdiği sözleri tutmama konusundaki bozuk sicilinin biz de herkes gibi farkındayız. Mevcut tüm baskı unsurlarını devrede tutuyoruz dedi. Bu açıklamalar için görüşünüz. Bir de e, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, malum yürüyen bir süreç var. Bununla beraber de bir af polemiği, af tartışması gündemde. Kendisinin açıklaması oldu. Şarta bağlı affı dillendirdi. Şarta bağlı af olacak dedi. Pişmanlık duymak gibi bir şart olabilir dedi. Silaha değenler ve silaha değmeyenler için ayrı ayrı muhtemeldir ki ceza kanununda bir düzenleme içeren yol haritası olacak dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gazze ile alakalı şunu ifade etmek isterim. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu tarafa yetmiş bine yakın insanımız orada hayatını kaybetti. Ve bu iki yıl süresince biz Saadet Partisi olarak hep şunu söyledik. İsrail güçten anlar. İsrail'e tam boykot, tam e, iletişimi kopartma ve tam e, yaptırım uygulanmadığı müddetçe İsrail geri adım atmayacaktır. Ve son iki yıl içerisinde imzalanan üç ateşkes anlaşmasının mürekkebi daha kurumadan İsrail geri adım attı. Dün geceden bu tarafa da hem Trump'ın hem Netanyahu'nun açıklamalarına baktığımızda gelecekle alakalı iyimser bir hava göremiyoruz. Gönül isterdi ki e, Türkiye'nin başrol oynayacağı, Trump'ın e, senaryosunu yazıp e, başrol oyuncularını seçeceği bir e, senaryo değil de Türkiye'nin e, hem senaryoyu yazan hem de kendisini başrol oyuncusu olacağı bir süreç işleyebilseydi. Ama bu olmadı. AK Parti iktidarının da böyle bir niyetin olmadığını üzülerek gördük. E, Trump hiçbir şekilde dost olamaz. Trump'ın e, tayin edeceği planlardan e, bu coğrafyaya bir hayır gelmesi, bir barış gelmesi kesinlikle söz konusu değil. Netanyahu'nun e, kendisine hediye ettiği barış güvercini de biz tam bir tiyatro olarak değerlendiriyoruz. Trump'a bizim Saadet Partisi olarak tam, tanımlamamız e, içi saman dolu bir güvercinden ibaret e, bir figür, bir lider. E, biz kendi iç dinamiklerimizi, kendimiz gibi düşünen ülkelerle bir araya gelip yeni birliktelikler kurmadığımız müddetçe bölgeye barışın gelmesi e, mümkün olmayacaktır. Af'la alakalı bizim Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin e, ilk e, gündeme geldiğinden, uygulamaya geçtiği günden beri itirazımız şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi birçok konuda bypass ediliyor. Birçok konu e, mecliste gündeme gelmeden bazı aktörler tarafından dillendiriliyor ve birçok şeyi Cumhurbaşkanı Başdanışman'ın pazar günü attığı tweetlerden öğrenebiliyoruz. Bu uygulanabilir bir süreç değil. Bunu AK Parti Grup Başkan Vekili televizyon ekranlarına söylemeden önce keşke meclisteki siyasi partilerle müzakere etseydi, böyle bir gündemimiz var deseydi ve birçok mecliste bulunan siyasi parti Özlem Hanım'ın bu açıklamalarıyla, bu gelişmelerden haberdar olmuş oldu. Bu sağlıklı bir işleyiş değil. Bizim itirazımız da tam da bu noktada. Af gelecekse bu mecliste artısı eksiyle tartışılması gerekir. Geniş müzakerelerin yapılması gerekir. İktidarın dayatmasıyla gelecek bir affa biz sıcak bakmamız şu an için mümkün gözükmüyor.
Tabii Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi Gazze'de, Filistin'de ve İslam aleminde yaşanan problemlerde asıl gerçek çözüm Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'nin kurulması, rahmetli Erbakan hocamızın ortaya koymuş olduğu D altmış hedefi, yani elli yedi Müslüman ülkenin bir araya gelmesinin, Türkiye öncülüğünde bir araya gelmesinin sağlanması gerekiyor. Bunların sahip olduğu zenginlikler, stratejik kaynaklar, madenler, başta petrol, doğalgaz ve su kaynakları olmak üzere bunların bir yaptırım gücü olarak kullanılması ve Siyonizme, İsrail'e anladığı dilden cevabın verilmesi lazım. Burada anladığı dilden cevap vereceğiz derken biz de gidelim onlara bomba yağdıralım veya onlarla savaşalım anlamında söylemiyorum. Biz İslam ülkeleri olarak dünyadaki petrolün üçte ikisine sahibiz. Dünyadaki doğalgazın yüzde elli beşine sahibiz. Dünya su kaynaklarının yarısına sahibiz. Doğalgaz, petrol ve suyu sadece bir yaptırım gücü olarak kullanırsak bu zulmü durdurmaktan başka bir çareleri kalmayacaktır. Bunu rahmetli Erbakan hocamız da her zaman ifade etmiştir. Dış politikada bu yolda bir çizgide yürünmesi gerektiğini ifade etmek isterim. Biz de Trump'la ilgili Siyonizmin kovboyu tabirini kullanıyoruz. Dolayısıyla Trump'ın başını çektiği bir anlaşmadan son derece temkinli yaklaşmak gerekir. Çünkü kendi hedefinin orayı Akdeniz'in bir Rivierası haline getirmek, oradaki Gazze'li Müslümanları oradan dışarı çıkartmak ve adeta orayı kumarın ve çeşitli ahlaksızlıkların merkezi haline getirmek, yani Las Vegas'laştırmak olduğunu kendisi bizzat ağzıyla söylemişti. O nedenle bu planla ilgili de temkinli yaklaşımımızı sürdürüyoruz ve tarafların da son derece dikkatli olması gerektiğini ifade ediyoruz. Tabii afla ilgili olarak Türk-Kürt kardeşliği yine milli görüşün elli senedir ortaya koyduğu bir tezdir. İslam kardeşliği, ümmet kardeşliği çerçevesinde Türkiye'de tek vatan, tek millet, tek bayrak, tek devlet anlayışı çerçevesinde birliğin, beraberliğin olması son derece önemlidir. Rahmetli Erbakan hocamızın yine meşhur sözü, Türk'ü Kürt'ten ayırırsan ortada ne Türk kalır ne Kürt kalır ama Türk'le Kürt bir olursa karşısında ne Amerika durabilir ne İsrail durabilir sözünü halen daha hatırlıyoruz. Ancak bu noktada barış olsun, kardeşlik olsun, dostluk olsun, silahlar sussun, terör bitsin, evet. Ama şehitlerimizin anısına halel getirecek, gazilerimizi üzecek, toplum vicdanında yara açacak bir takım düzenlemelerin yapılmasının uygun olmadığını ifade etmek istiyorum. Ve şöyle bir aslında yeniden Refah Partisi olarak düşüncemiz de var. Bu süreç sonunda yapılacak olan kanunlarla ilgili, çıkarılacak olan aflarla ilgili halk oylamasına başvurulsun. Halkın burada nabzı tutulmuş olsun. Milletin, şehit ailelerinin, gazilerimizin, milletimizin onay vermediği herhangi bir adım böylece atılmamış olsun diye bir düşüncemiz de var.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir de bu ticaretle alakalı takip etmişsinizdir. İktidar ısrarla ticaretin bittiğini söylüyor. Hem Sumud filosunda hem de Özgürlük filosundaki arkadaşlar e, Gazze limanlarına ulaştı sizlerin malumu. Ve her iki filodaki arkadaşlarımız da orada Türk gemilerinin bulunduğunu ve ticaretin devam ettiğine şahitlik ettiler. E, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin de bu İsrail'le ticaret e, alışkanlığından diyelim artık bir an önce vazgeçmesi ve ateşkesten sonra da bugüne kadar e, yapıyormuş gibi olduğu en azından müeyyidelere devam ettirmesi ve ticareti bir an önce kesmesini önemli buluyoruz biz.
Evet, herhalde başka soru yoksa teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı olsun.
Troy'la öde, market alışverişlerinde bin T L kazan. Ekim ayında Troy kartınla yapacağın market alışverişlerinde yüzde on, toplamda bin T L nakit iade Kasım ayında kartında.
Şimdi al, iki bin yirmi altıda ödemeye başla. iki bin yirmi dört fiyatlarıyla düğün paketleri altmış beş bin üç yüz T L'den başlayan fiyatlarla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.